Öncelikle beni ilk videomda yalnız bırakmadığınız için ve nefis yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu yolda ilerlerken sizin gibi zarif insanların yanımda olduğunu bilmek bana hem güven hem motivasyon verdi. Çok mersi, çok teşekkür ediyorum. Hızlıca bugün neler konuşacağız onlara bakalım. E, biliyorsunuz bugün enflasyon datası geliyor ve beklentimiz sıfır nokta beş aylık bazda, yıllık bazda yüzde yedi nokta üç. Fakat bu yayının yapıldığı saatte henüz data gelmediği için asıl etkilerini yarın konuşacağız. Peki başka ne konuşacağız? Sizlerden gelen e, güzel sorular var. Onlardan iki tanesini çok beğendim. Onları yanıtlamaya çalışacağım. Çünkü bir tanesi özellikle sadece merkez bankaları bu ortamı yenmek için yetmiyor. O zaman e, maliye politikalarına, yani devletlere de ihtiyacımız yok mu demiş. Bence var. Çok doğru, çok doğru yerinde bir tespit. Bir ona bakacağız. Bir de e, biliyorsunuz Rusya Devlet Bankası kriptolarla ilgili yeni bir yasarı, yasa tasarısı düzenliyor. yüz seksen dereceye yakın bir değişim içeriyor bu yasa tasarısı. Bunun kriptolar üzerindeki olası etkilerine şöyle bir bakalım sizinle isterseniz. Evet, bugün enflasyon bekleniyor. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılı ortalarında F E D enflasyonun hala düşeceği beklentisindeydi. Çünkü hem emtia fiyatlarındaki artışın hem de tedarik zincirindeki bozulmanın bu kadar uzun süreceğini öngöremiyordu. Ama arz talep e, dengesizliği sebebiyle bu iki sorun hala bizimle birlikte ve biz hala zirvenin enflasyon tarafında henüz gerçekleşmediğini gözlemliyoruz. Şimdi baktığımızda bunun emtia, özellikle emtia tarafı, yani değerli metaller üzerindeki etkisi normalde biliyorsunuz ki negatif olmalı. Yani iki bin iki, iki bin ila iki bin iki yılı arasında ve iki bin on beş yılları arasında da, yani faiz artış dönemlerinde de yine altın üzerinde çok ciddi anlamda negatif beklenti varken reel getirinin negatife dönmesinden mütevellit altın fiyatlarında pozitif etki görmüş. Ama bunun asıl etkisini orta uzun vadede göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi iki yılı içerisinde hala ve hala aslına bakarsanız F E D'in e, istenilen ya da beklenilen e, enflasyon e, seviyesine gelmeyeceğini, bunun iki bin yirmi üçte tam olarak istenilen noktaya geleceğini bekliyoruz. Bu sebeple de asıl yükselişin, yani bin dokuz yüzleri aşma beklentisinin yılın sonuna doğru olma beklentimiz çok daha yüksek. Şimdi sizden bir e, Murat Bey, Murat Bey'in sorusunu çok beğendim. Enflasyonist baskının e, sadece Merkez Bankası para politikaları ile belli bir çizgide tutması mümkün mü? E, para politikaları yanında e, devletlerin de acaba bir şey yapması gerekmez mi? Yani yönlendirmesi gerekmez mi?
Şunu unutmamak lazım, hiç şüphesiz ki merkez bankaları dışarıdan gelebilecek şoklara karşı muazzam bir güce sahiplerdir. Ama tek başına e, bu kadar büyük bir şoku, özellikle Omikron e, ya da Covid on dokuz gibi bir şoku tek başına merkez bankalarının bertaraf etmesi mümkün değildir. Bu sebeple devletlerin mali politikaları devreye girecektir. E, hali hazırda da başta Amerika olmak üzere e, Avrupa e, ve Çin ve hatta Türkiye'de para politikalarının yanında mali politikalara da destek vermiştir. Şimdi baktığımızda para ve maliye politikası aslında e, yani ikisi arasındaki denge makroekonomik açıdan çok önemlidir. Bununla birlikte aslında bu iki politika farklı ülkelere, farklı ülkelere göre farklı yöntemler gerektirir. Yani e, para politikası daha e, sık olarak aslına bakarsak parasal şoklarda, yani ekonomik istikrarı sağlamak için, enflasyonist baskıyı sağlamak için kullanılır. Maliye politikası ise genellikle yüksek enflasyon, istihdam ve büyüme hedeflerine yönelik olarak kullanılmaktadır. E, biz aslında para ve maliye politikaları arasındaki dengeyi E, bu hani monetarist ve e, Keynesyen e, bir yaklaşım vardı. Çok iyi bilirsiniz. Hani monetaristler e, para politikasını desteklerler. Keynesyenler ise e, maliye politikasını daha etkin olarak kullanmayı tercih etmişlerdir ve bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranında bu aradaki farkı çok net olarak görmüştük. Yani görmüştük derken tabii ki e, kitaplardan okuduk ya da etkisi hala yıllardır e, konuşuluyor. Orada ciddi anlamda hani ekonominin e, devlet müdahalesi olmaksızın kendi kendine dengeye gelmesinin imkansız olduğunun altı e, çizilerek hani bu konuda e, en azından para politikası yoluyla bu işi e, artırmanın çözüm olmayacağını, bu sebeple de likidite tuzağı olarak adlandırılan bu düzeyden sonra para arzının artırılması durumunda aslında faiz oranlarının kendi başına düşmeyeceğini ve ekonominin sürekli işsizlik içerisinde kalacağını savunmuşlardır. Bu noktada ise toplam talep aslına bakarsanız e, kamu gelirleri ve kamu harcamaları tarafından gelmiştir. Aslında baktığınızda içinde bulunduğumuz durumda bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhrandan çok da farklı değil. En azından e, sonuç olarak, yani hem e, Keynesyen modelin, yani hem para politikasının hem de e, maliye politikasının kullanılması açısından. Bu sebeple zaten Murat Bey hali hazırda bu iki politikada uygulanıyor. Ne kadar yeterli? Hepsinin de yeterli e, olacağı bir döngü vardır. Hani e, bu tamamıyla aslında biraz da o ülkenin ekonomik gücüyle alakalıdır. O ülkenin iç dinamikleriyle alakalıdır. E, bu çok global bir mevzu olduğu için, yani sadece bir ülkeye ait bir iki bin sekizdeki gibi Amerika'da yaşanan bir mali kriz ve dünyaya etkisi değil de tüm dünyada olan bir sorun ve e, tüm dünya çapında bir çözüm aranması gerektiği için hali hazırda yapılan politikalar gerek mali gerek e, parasal maalesef henüz yeterli değildir. Ama e, şunu biliyoruz ki Biden yönetiminde hali hazırda teşvik için beklenen e, bir takım paketler var. O paketlerde e, yıl sonunda biraz daha şekillenecek ve biz biraz daha etkisini görecek gibiyiz. Diğer taraftan Mahir Bey'in bir sorusu var. Bu da çok beğendiğim bir soru. Bilanço daraltma ve paranın geri çekilmesi piyasalarda, özellikle kriptolarda nasıl bir etki yaratır? Aslına bakarsanız hani kriptolar tarafındaki ben beklentimi genel olarak söyledim, sizlerle paylaştım. Yani asıl oradaki beklentiyi bir on beş on altı Mart civarında, özür diliyorum, Nisan sonu civarında, daha sonra da Ekim sonunda bekliyoruz. Ama e, Rusya gibi ülkelerin, Çin gibi ülkelerin, yani buna e, tamamıyla, bu sisteme tamamıyla karşı e, duran ülkelerin de sisteme tekrar gelmesiyle birlikte ve buradaki regülasyonların düzenlenmesiyle birlikte sisteme daha net ve daha fazla girişler olacaktır. Bu da biraz tabii ki uzun vadeye yayılıyor. Bu sebeple hani e, çok hızlı e, yükselişler beklememekte fayda var e, tam olarak. Şimdi e, bizim çok beğendiğimiz önümüzdeki yıllarda, yani özellikle iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, yirmi altı, yirmi üç, yirmi dört demeyelim ama yirmi beş, yirmi altı, hani bu kadar uzun vade e, mi bakıyorsunuz? Evet, biz e, E T F'leri portföylerimize koyduğumuz için ve bu E T F'lerden oluşan enstrümanları e, yönettiğimiz için evet bu kadar uzun vade bakmak durumundayız. dört tane beğendiğimiz kripto var, e, projeksiyonlarına güvendiğimiz. Bunlarla ilgili size kısaca bir teknik bilgi vermek istiyorum. Önce bir Avax'a bakalım. Avax en beğendiğimiz e, ve projeksiyonlarına en güvendiğimiz aslında kripto para birimlerinden bir tanesi. E, oradaki düzeltme dalgası devam ediyor. E, bakalım hani şu anda e, grafiği açtığımda Kasım'dan beri başlamış olan e, düzeltme devam ediyor. Orada otuz beşler dip, yani birinci aslında alım zon, zonu bölgesi elli beş, ikinci alım zonu otuz beş. Yani aslında beklememiz gereken bir dönemdeyiz. Şu an doksanlarda fiyatı, eğer doksan yedi üzerine atıyorsa da e, ve burada birden fazla kapanış oluyorsa da artık hani oradan tekrardan e, giriş yapma ihtimalini göz önünde bulundurabiliriz ve tekrar konuşuruz. E, diğer e, beğendiğimiz kripto Solana.
Şu anda e, günlük range yüz on yüz on dört aralığında devam ediyor. Güçlü destek noktalarına baktığımızda yetmiş dokuz ve seksen iki. Buraları aşmış, rezistans level'ı yüz yirmi dokuz ve yüz yirmi dörtlerde. Yani şu an pozisyon inşa etmek için çok da uygun seviyede değil. Yani iyi an mı? Hayır, iyi an bugün değil. yüz dolar altında diyoruz ki it's a nice place to start. Yani burayı artık buraya giriş yapmak için önemli, güzel bir nokta. Burada alım başlatılabilir. Polkadot üçüncü beğendiğimiz ve projeksiyonlarına inandığımız, yani neden? Çünkü yüksek hızlı işlemleri işleme yeteneğine sahip bir zincir olduğunu düşünüyoruz. Bu sebeple Polkadot tercih ediliyor aslına bakarsanız. Orada da yani yirmi bir yetmiş sekizlerde şu anda günlük range'i bayağı geniş aslına bakarsanız. yirmi bir doksan iki ortalama görüyorum. yirmi üç on sekizde aslında high level olarak gözlemliyorum. Biliyor musunuz aslında keşke on doların altına <laughs> tekrar inse de alsak dediğim e, projeksiyonlarına inandığım e, kriptolardan biri. Çünkü Web üç geleceğin aslında internet, hani merkezi olmayan e, blok zincirlerinde e, ciddi anlamda internet için bir e, temel sağlamak üzere dizayn edilmiş bir proje benim gözümde. A D A yani Cardano dördüncüsü, enerji verimliliği nedeniyle bunu da altını çiziyorum. Gelecekte çok önemli olacak, e, inanın bana. Orada da şu an bir on sekizlerde bir hareket var. Burada aslında destek ve direnç için iki önemli bölge görüyorum. Bunlardan birincisi, yani aşağıda gerçekten aslında bu arada aralığın çok açık olduğunu söyleyebilirim. sıfır kırk beş aşağıda, iki otuz yedi yukarıda. Ama e, bir yirmiyi yani oradaki rezistansı da kıramıyor arkadaşlar. Eğer burası kırılırsa bir yükseliş beklerim. Biliyorsunuz ki benim için yükselişler eğer doğru zamansa, trend doğruysa pahalı değildir. E, yeter ki o trendin gerçek olduğuna ve sürdürülebilir olduğuna, yani bir trend oluştuğuna inanayım. Şimdilik e, bugün e, videomu burada bitiriyorum. Çok teşekkür ediyorum tekrardan beni izlediğiniz için. E, biliyorsunuz ki buradaki tamamıyla bilgi paylaşımıdır naçizane. Lütfen kendi yatırımlarınızı yapmadan önce kendi araştırmanızı ve analizi, analizinizi, bunu bir kere de daha söyle, bir kere de söyleyemeyeceğim sanırım. Lütfen kendi analizinizi gerçekleştirin, yapın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.